Büyükşehir Belediye Meclisi'nde arsa satışı ile ilgili gündem maddesinin oylanması sonrası yumruklu kavga çıktı. Kavgada Saimbeyli Belediye Başkanı MHP'li Mustafa Şahin Gökçe darp edildi.
Belediye Meclisi.
Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 3.
Burası sizin derebeyliğiniz değil.
oturumu Başkan Zeydan Karalar Başkanlığında gerçekleştirildi.
Kafanıza göre burada katip üyeler var. Katip üyeler sayıları tespit eder.
Oylama yapılmış bitmiştir. Bırak bırak. Bırak. Ara. Güvenlik, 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 güvenlik.
Arsa satışı ve kooperatifle ilgili bir gündem maddesi oylanmış. Cumhur İttifakı üyeleri, katip üyelere sayım yaptırılmadan maddenin onaylanması üzerine itirazda bulunmuş. Oylamanın yeniden yapılmasını istemiş.
Cumhuriyeti'nin Adana Büyükşehir Belediye Meclisi.
Evet.
Burası sizin derebeyliğiniz değil.
Çıkan tartışma az önce ekranlarınıza da yansıdı.
Kafanıza göre burada katip üyeler var. Katip üyeler sayıları tespit eder.
Arbedeye dönüştü. Saimbeyli Belediye Başkanı MHP'li Mustafa Şahin Gökçe darp edildi.
Oylama yapılmış bitmiştir. Bırak bırak. Bırak. Ara. Güvenlik, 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 güvenlik. Ayrılın, ayrılın orada.
Gökçe, Cumhur İttifakı partilileri tarafından hastaneye götürülerek tedavi altına alındı.
Güvenlik.
Cumhuriyeti'nin Adana Büyükşehir Belediye Meclisi.
Evet.
Burası sizin derebeyliğiniz değil. Kafanıza göre burada katip üyeler var. Katip üyeler sayıları tespit eder.
Oylama yapılmış bitmiştir. Bırak bırak.